Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Efe'lere geldik ve beraber oyun oynuyoruz.
Merhaba.
Ve efsane bir oyun.
Bütün kopyaları çekiyorum.
BOOOMM. Şimdi kartların arkasında bazı şeyler var. Bunun üzerindeki işte şeyleri anlatmaya çalışıyoruz biz. Mesela atıyorum şey çıkıyor. Spor dalları.
Denizde mesela.
Mesela spor dalları hepimiz sırayla sayıyoruz. İşin eğlenceli yanı burada. Bir tane de elimize bombamız var. Bakalım kimde patlayacak. Başlatıyorum oyunu o zaman. Çevir çevir çevir, hepsini karıştıralım.
Çevir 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 çevir.
Çevirdim. Karıştırdım. Şimdi Tuğba sen soldan başlayalım. Sen seç bakalım.
Tamam ben çekiyorum.
Aa, Efe seçti.
Ver ver ben çekiyorum, ben çekiyorum.
Tamam peki.
Tamam ben çektim.
Ne?
Kuaförde çıktı.
Kuaförde.
Kuaförde olan her şeyi söyleyebilirsiniz.
Ver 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 bakalım.
Başlatın bombayı.
Tarak.
Anne ve baba merhaba. Beni canım çok.
O birazdan elinde patlayabilir.
Ay patlayacak.
Kuaför. Hadi kuaför.
Adam ne?
Önlük.
Tarak söylendi. Fön makinesi.
Makas.
Dişçi.
Hayır, ne dişçisi?
Ne dişçisi, kuaförde olan bir şey söyle.
Çabuk.
Makas.
Hayır makas söylendi.
Makas da söylendi.
Hayır söylendi.
Tornavida.
Tornavida olmaz.
Allah'ım ya Rabbim.
Efe lütfen kuaförde berberde olan şey söyle.
Koltuk.
Heh.
Çok mantıklı.
Tamam.
Hızlı.
Hadi.
Hadi.
Makas.
Makas söylendi.
Gözlük.
Gözlüğün ne alakası var bende?
Gözlük.
Dürbün.
Dur.
Aa, patladı.
Aa! Rüya, üzgünüm, bu kart senin. <laughs> Şimdi sıra kimde?
Aa, Efe'de.
Sıra Efe'de.
Efe çek bakalım.
Efe seç.
Efe cıvıtma bak lütfen, düzgün oynayalım hadi.
Ama ben kazandım. Ben kazandım ama.
Ver bakalım.
Vay bana bak kazandım diyor ya.
Restoran. Restoran.
Restoran. Bomba başlasın.
Ne bakacağım sen de?
Hadi ama hadi.
Yemek.
Ne yemek?
Yemek tamam, yemek olur, restoranda yemek yenir.
Tamam o tarafa.
Tabak.
Çatal.
Aa!
Aa!
Yemin ederim ben de patladı. Son dakikada Tuğba patladı.
Söyleyecektim ya.
<laughs> Üzgünüm, kartını al bakalım. Şimdi sıra Rüya'da.
Aa. Rüya al.
Ya.
Yalnız bir şey diyebilir miyim? Ha, herkes kendi...
Ama Derya Efe cıvıtıyor bak.
Bir dakika ben seçildi mi?
Efe.
Ben seçildi mi?
Hayır, sen seçeceksin.
Hayır, sen seçeceksin.
Efe bak düzgün oyna ya.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim? Efe, cıvıtırsan, mızıkırsan oyundan çıkarsın.
Cıvıtma. Tamam hadi.
Deniz.
Oo, kumsalda.
Ha, Deniz değil de.
Oo. Başlatıyorum.
Evet.
Evet. Bak.
Bana diyeceksin.
Anne ne?
Sen söyleyeceksin.
<laughs> Sen söyleyeceksin. Kumsal.
Bak çocuğa da neler var.
Gelin.
Gemi.
Yüzümüz hani böyle ayaklar ha simit
Simit.
Yunus Yunus.
olur. <laughs>
Simit.
Şezlong.
Şezlong.
Kolluk.
Ya.
Kolluk.
Palet.
Palet.
En azından onarımcım.
Tel.
Şnorkel.
Kum.
Şnorkel. Kum.
Şemsiye.
Şimdi.
Deniz.
Deniz söylendi.
Deniz söylendi.
Çabuk. Şemsiye de söylendi.
Şimdi
Hadi Rüya.
Gözlük.
Gözlüğü gözlüğü var.
Gözlük, evet.
top.
Midyeci.
Kum.
Midyeciler oluyor.
Ay, midyeci dedi.
Kum söylendi.
Kum söylendi.
Kum söylendi, kum söylendi.
Çabuk.
Çocuk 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 çocuk.
Çocuk evet çocuklar.
Deniz kabuğu.
Gemi.
Gemi söylendi.
Al.
Gemi söylendi.
Vapur.
Olmaz aynı.
Sayılmaz, tamam.
Numaracılık yapma.
Hiçbir şey gelmiyor şu an.
Hadi.
Çabuk. Patlıyor.
Denize gittim, sahilde indim çıktım. Yemek olur sahilde.
Hayır yemek söyledi.
Ha ha.
Aa!
<laughs> Şu an herkes bir karta sahip. Tubili de bir kart aldı.
Yok, herkes bir karta sahip değil ben.
Al yanımdan.
Şimdi Efe'ye ne yapıyoruz?
Aa, Efe'nin kartı yok.
Efe'yi kaybettiriyoruz
Evet.
Hadi
Evet.
biliyorsunuz değil mi?
bakalım.
Neden?
Evet.
Herkes bir kart aldı. Şimdi hadi bakalım kimde sıra çeksin?
Ben de. Önce çekiyorum, çekiyorum, çektim. Al Derya.
Evet. Wow, çok kolay ama bir o kadar da zor biliyor musunuz?
Ne?
Ne ki?
Televizyon. Başlasın.
Televizyonda mı?
Televizyon mu?
Evet, televizyonda olabilecek her şey.
Aa.
Aa.
Tamam.
Başlatın.
Haber kanalı.
Reklamlar.
3 kuruş.
Aa.
YouTube.
Evet.
Netflix.
Evet.
Blue TV.
Güldür güldür.
Diyorum.
<laughs>
Toz koparan.
O
TRT Çocuk.
şey. Kırmızı Oda.
Bir kakao. Bir kuruş.
Bir kuruş ne?
O delirdi.
<laughs> Bir çabuk ol Rüya.
Bildiğim bir şey söyledi.
Televizyon olmaz televizyonda.
Kamera.
Tamam.
Kamera tam
Kameralar gözükebiliyor yayınlarda.
kanal.
Hadi hızlanın, Efe'yi kaybettireceğiz. Kumanda.
Kumanda televizyonda olmaz ki.
Olmaz.
Programlardan hiçbiri gelmiyor şu an aklıma ya. İzlediğim diziler.
Kanal söyle, kanal.
Camdaki Kız.
Kanal söyleyin.
Yargı.
Show TV. Program.
Program ne?
Ama niye benim elimdeydi ya?
Ama program.
Program ama bir dakika, Rüyanın elinde olmasa da program dedi.
Ama
Evet.
Tamam hadi kıyamıyorum.
kaybetti olmaz.
Benim elimdeydi. Tamam ver kartı.
Oo.
Ceza bana mı şimdi?
Üzgünüm Başak 2.
Ceza ne?
Bu son kart mıydı?
Şimdi cezayı hiç kart almadığı için Efe belirliyor.
Ceza ne?
Efe, Başak'ın cezası nedir?
Hayır. Ben başka birini seçeceğim. Başka birini seçeceğim. Annemi kıyamam. Ben o ceza vereyim. Hayır.
Olmaz anneciğim. Ben kaybettim.
Tamam, sana ceza vereceğiz.
Hadi ver.
Tamam vereceğim.
Ne?
Onu dövmeyin, beni dövün.
Vereceğim. Gel vereceğim gel.
Hadi gitsinler onlar. Onlar gitsinler.
İyi, ben cezadan yırttım, rahatladım.
Aynen, biz de rahatladık, boş ver.
Ya bizi kandırıyorlar ya. Onlar şimdi içeride gülüyordur kesin.
Arkadaşlar kesin bence de. Arkadaşlar biz bu videoyu çekerken çok eğlendik. Hadi git bak bakalım. Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın.
Bay bay.
Anneciğim, oynuyor musun hamurla? Peki bir şey soracağım. Bu hamurlarla güzelce oynadın değil mi? Bak bunlar Rüya'nın hamurlarıydı. Oyna diye sana verdi. Ama ne dedi Rüya sana? Bunları dedi karıştırmak yok. Güzelce oyna. Gördüğüm kadarıyla sen de güzelce oynuyorsun. Şekiller de burada. Yapalım bir tane ikimiz anneciğim. Hadi sen koy onu. Maviyle mi yapalım? Ay, bunu da mı yapalım? Hadi çıkart.
Çıkmadı mı? Ben yardım edeyim mi? Ver bana, ben yardım edeyim. Tamam. Hadi hamur gel bakalım. Yarım yarım. Ay Rüzgar. Bu çok yumuşakmış. Al anneciğim sen bunu, ben öbürlerini çıkartayım. Alsana.
Açtım.
Aldın mı? Tamam. Rüzgar galiba bu iki hamurun birleşimi. Baksana ne kadar büyük bir hamur. Beyaz ama Rüzgar buna çok güzel bakmış Rüya. Baksana bembeyaz. Hiç içinde başka renk yok. Hadi bakalım. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Spagetti yapmayı öğreteyim mi? Domates sos yapalım ama olur mu?
Olur.
Beyaz mı yapalım? Hadi beyaz yapalım. Beyaz olmaz mı?
Olur.
Bu benim sarımsak için aldığım bir şeydi ama çok kullanışlı değildi. O yüzden ben bunu Rüzgar'la Rüya'ya verdim. İki tane. Bu Rüya'nın, bu da Rüzgar'ın. Şimdi ne yapıyoruz buna? Hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Alıyoruz. En son hamurları kontrol edeceğim. Hepsi tam mı, düzgün mü diye. Sonra içine koyuyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz ve şu şekil, ay tutamadım. Bastır. Ay Rüzgar çok zor oldu bu sefer. Niye böyle oldu? Heh, sen bastır anneciğim. Bastır hadi, bastır bastır bastır. Kurumuş mu? Sanırım hallettim Rüzgar. Al bakalım şimdi. Sıktır onu. Sık dikkatli. 1, 2, 3. Bastır hadi, yapabilirsin. Hadi spagettiler çıkıyor. Hadi devam devam devam. Bakayım. Bayağı çıkartmışsın. Birazcık da ben yapabilir miyim?
Olur.
Olur mu? Yoruldun galiba, değil mi? Evet, şimdi böyle tutuyorum ve bastırıyorum. Hoppa! Çıktı spagettilerimiz. Nasıl oldu Rüzgar? Güzel mi?
Elime.
Elime mi? Hı. Ay gıdıklandı elim. Annem elim gıdıklanıyor ya. <laughs> Anneciğim gerçekten gıdıklandım dur. Ben huylanırım öyle şeylerden. Çok güzel bir his ama. Şimdi tamam, her şeyi bırakıyoruz. Hamurları kontrol etme zamanı. Beyazı. Bak bunu burada kullanıyorsan bunu ver bana. Batmasın. Kız o kadar temiz kullanmış. Mavilere bakıyorum. Tertemiz aynen duruyorlar. Şöyle mavilerin üstüne koydum. Sarı tertemiz, bu tertemiz, bu tertemiz, bu da tertemiz galiba, değil mi? <gasps> Rüzgar, bu hamurun haline. Bunu karıştırmışsın. Mavi kırmızı birbirine girmiş. <gasps> Rüzgar Rüya görünce ne diyecek buna? Of, bunları da mıncık mıncık yapmışsın. Çok kızacak baksana. Of anneciğim. Rüya çok üzülecek. Karışmış bunlar. Sen bilmiyor muydun karıştığını?
Dur ayırmaya çalışalım Rüya. Ya da ona gidelim yeni hamuru. Aa, maviyle kırmızı da var. Neyse o zaman biz bunu iyice karıştırıp mor mu yapalım sence? Yoksa ayırmaya mı çalışalım? Arkadaşlar sizce ne yapalım? Rüzgar Rüya'nın hamurlarını karıştırmış. Mavi ile kırmızı birleşince de mor olur. Bunları iyice birleştirip Rüya'ya sürpriz akşama mor mu yapalım? Yoksa ayırmaya mı çalışalım? Yorumlarda yazın bize. Görüşürüz. Hoşça kalın.